Valorant mı oynasam? CSGO mu? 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 Kusura bakma dostum. Birazcık eskiye dönme vakti. İşte şimdi başlıyoruz. Şimdi galiba basit eğlence gireceğim, evet. Neden gireceğimi sormayın. Başlat diyeyim. Ah. Ah, neyse uzun sürmez zaten. Ah, sonunda lanet olsun. İşte şimdi başlıyoruz. Tamam durun. Uzun zamandır oynamıyorum. Ama bir saniye, kablo sıkıştı. Ah, ah, şu kablo. Tamam. Rakibimize, takım arkadaşımıza vurabiliyor muyuz? Güzel.
Kar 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 kar.
Я убил кар.
Kadar Ruslar konuşuyor. Sniper. Ah! Tamam, ikinci round kendime güveniyorum. Öncelikle silah satın almam lazım. AK-47.
Long, пойдемте.
Arkadan Ruslar konuşuyor. Rusi, Rusi.
Боже, ну пойдемте long.
Başını almaya. Hayır. Aaaa!
Pit pit pit. Alo. Pit pit. Ya kleb.
Kolaysanız. <laughs> Arkamda tak. Hayır. Yeter artık. Artık bu oyunu öğrenme vakti geldi. CSGO. Nasıl oynanır?
Birkaçınız demiş ki götün yiyorsa CSGO oyna. Ben de CSGO'nun kitabını yazmış bir kişi olarak size bugün CSGO nasıl oynanır, nedir, incelikleri hepsini göstereceğim. Rahat olun. Hiç uzatmaya gerek yok, hemen fıçık. Oh oh.
Daha belki son. Ben bunu bilemem, aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton.
Duvarda neyse gördünüz mü?
Bilir ama aynı fon. Kendini bilemez
Artık ben de oynayabilirim.
Demek artık sende değilim dostum. Görüşürüz. Sıra sende.